Sevgili Akrep Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 8-14 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili Akrepler, haftaya Venüs-Plüto karşıtlığı ile başlıyorsunuz. Sizlerin 3 ve 9. evleriniz etki alacak. Finansal konularınızla ilgili değişim ve dönüşümlerin yaşanması, bu alanı daha iyi yönetme isteğiyle hareket etmek, iletişim konuları oldukça ön planda, ilişkide olduğunuz kişilerin baskıcı tavırları ve manipülasyonlarına maruz kalabilir, kıskançlıklar yaşanabilir. Aynı şekilde siz de kişileri baskıcı tavrınızla yorabilir, abartılı kıskançlıklar ve şüphecilik temaları ile tartışmalar yaşayabilirsiniz. Burada biraz daha kontrollü ilerlemenizde fayda olacaktır. 11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 10. evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınız ön planda olacak. Daha çok görünür olmak ve ön planda olmak isteyeceğiniz, kendinizi özgüvenli bir şekilde ortaya koyabileceğiniz bir süreç diyebiliriz. İş ve kariyer hayatınızla ilgili olumlu etkiler söz konusu. Bir takım gelişmeler yaşanabilir. Yeni iş fırsatları gelebileceği gibi yeni projelere de dahil olabilir. İş ve kariyer hayatınızda dikkatleri üzerinize çekebileceksiniz. Üstlerle ilişkileriniz güçleniyor. Onlardan da güçlü destekler alabilirsiniz. İşsiz akrepler varsa görüşmeler gerçekleştirebilir, istediğiniz standartlarda bir iş bulabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızla ilgili güzel başarılara imza atabileceksiniz sevgili akrepler. 12 Ağustos'ta Mars Neptün 60'lığı mevcut. Geleceğinizle ilgili kararlar almak, hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili güçlü adımlar atmak adına harekete geçebileceksiniz. Aynı zamanda rüyalar çok aktif, karışık ve çok fazla rüyalar görebilirsiniz. 12 Ağustos'ta Kova burcunun 19 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin 4. evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda olacak. Aile ile ilgili ortak gündemler, ortak kararlar, yaşanan belirsizliklerin netleşmesi, evlilik kararı alma, çocuk sahibi olma kararı alma, aileden bir takım haberler gelebilir sizlere. Ev alım satım konuları, taşınma, yer değişiklikleri de gündeminize gelebilir. Bunlarla ilgilenmek durumunda da kalabilirsiniz.
Evin düzeni, dekorasyonu ile ilgili düzenlemeler, konfor alanınızı genişletmek, ailevi konularınızla ilgili bir takım sorumluluklar almak, aile bireylerinin sağlığıyla ilgili konuların ortaya çıkması, dördüncü ev konularınızla ilgili netleşmemiş konuların netlik kazanması, tamamlanmalar ve bitişlerin yaşanması söz konusu olacak diyebiliriz sevgili akrepler. 14 Ağustos'ta Güneş Satürn karşıtlığı mevcut. Burada hayallerinizle ilgili sorumluluk alarak harekete geçmeniz söz konusu olacak. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili akrepler.